Yorgun, kırgın kahramanı, gel gör ki yalnız tek hece.
Anasız kuzu masuni insanlık ardından. Gözlerimin yaşı bana gizlidir. Gözlerimin
Yaklaşık üç gündür süren Çukurca Fotosafari ve Doğa Sporları Festivali'nin kapanışını yapacağız. Hakkari satının ve coğrafyasının her adımının güvende olduğunu, bu güvenliği sağlamak için bu toprakların güvende kalması ve huzurun büyümesi için şehit olan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kahraman gazilerimize acil şifalar diliyorum. Bu adrenalini yaşamamıza vesile olan tüm Mehmetçiklerimize ve güvenlik görevlilerimize de başarılar diliyorum. Kıymetli Kaymakamımız Mert Kumcu.
Evet, bugün Hakkari Valiliğimiz himayelerinde, e, himayelerinde düzenlenen Çukurca Kaymakamlığımız, Çukurca Belediye'miz tarafından organize edilen beşinci Fotosafari ve Doğa Sporları Festivali'nin son gününe gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten Çukurca doğa harikası bölge, macera severlerin, spor severlerin akın ettiği bölge. Dört gün boyunca biz bine yakın misafirimizi Çukurca'da ağırladık. Rusya'dan gelen dağcılarımız vardı, İran'dan gelen fotoğrafçılarımız vardı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen misafirlerimiz dört gün boyunca Çukurca'nın doğal güzelliklerini keşfettiler.
Umudum kaybetti. Pes etmek.